Best of T Y T.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sercan Hocanız. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir değerli arkadaşım. Biliyorsun ki bu videolarda T Y T matematikle ilgili altı farklı kaynağın en güzel altı sorusuyla karşınıza geliyorduk. Deminki yayınladığım videoda rasyonel sayılarla ilgili üç farklı kaynağın en güzel üç sorusunu çözdük. Bu videoda ne yapacağız dersen bu videoda rasyonel sayılar kısmına devam edeceğim. Geriye kalan üç farklı kaynağın en güzel üç sorusunu çözeceğiz. Tamam mıdır, anlaştık mı? Lafı çok uzatmadan hızlıca videoya geçeceğim. Eğer hazırsanız derse videoya kağıdını kalemini kap gel. Haydi gelin başlayalım.
Best of T Y T.
Evet arkadaşım, ilk sorumuza başlıyoruz. Rasyonel sayılarla ilgili sorular çözümüne devam ettiğimizi biliyorsun. Evet, bu soruda neler olacak dersen artık şundan bahsetmiyorum. De bir önceki videoda bahsetmiştik. Rasyonel sayılar konusunun her sınavda istisnasız T Y T matematikte bir soru yaklaşık olarak, ki geçen sene üç soru sorulduğunu ama genellikle hakkının bir soru olduğunu da söylemiştim. Bir soruyla karşımıza geleceğini biliyoruz. Mutlaka geleceğini de biliyoruz ve basit düzeyde yeni nesil tarzda geleceğini de unutma. Ben de sana Ö S Y M tipinde, Ö S Y M tarzında zor ya da kolay hiçbir zaman söylemiyorum. O tarzda nasıl gelecekse o tarzda sorular çözeceğimi unutma. İlk sorumuzun hangi içerikte rasyonel sayıları kullanacağımı unutma. Oran orantıyı da işin içine sokabileceğim bir soruyla karşına geliyorum. Peki hangi kaynaktan dersen hemen notlarım içerisine bakıyorum. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası kitabından seçtiğim bir soru. Hızlıca geldim soruma. Uzunca bir soru gözüküyor. Bakalım. Şimdi şekil bir var, şekil iki var, şekil üç var. Bir şeyler var. Bir soruyu okuyalım. Yukarıdaki bizim için yandaki verilen A, B ve C dikdörtgensel tahta bloklarını birinci, ikinci ve üçüncü şekildeki gibi sıralanıp karşısından bakıldığında birinci, ikinci ve üçüncü görüntüler oluşmaktadır. Şimdi ben şekil birdeki gibi tahta bloklarını koyup karşısından şöyle baktığımda birinci görüntü çıkıyor. Şekil ikideki gibi baktığımda ikinci görüntü, üçteki gibi baktığımda üçüncü görüntü karşıma çıkıyormuş. Buraya kadar anladım. Birinci görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin bir bölü üçü. üç bak bak bak. Üçüncü görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin ise iki bölü yedisi pembe renkli olduğuna göre. İkinci görüntüdeki yeşil renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanına oranını sormuşlar. Şimdi oraya gelir. Şu sarı ve yeşille keçeli kalemle işaretlediğim kısımların cümlelerin ne anlama geldiğini adım adım bakalım. Şimdi şekil bire gelelim. Birinci göz olduğumuzu düşünelim. A ve B bloklarını karşımıza koyup baktığımızı düşünelim ve nasıl göreceğimizi hayal edelim. Şimdi değerli arkadaşım, A bloğu B bloğun önünde olduğuna göre şu A bloğun hizasında olan kısımdaki bu pembe renkli kısmı görmezsin. Ne görürsün? Bak göreceğimi de gösteriyor zaten. Şu kısmın sarı olduğunu görürüm. Bundan itibaren de üst kısmının da pembe renkli olacağını görürüm. Peki arkadaşım, bir şey sormak istiyorum.
Peki benim göreceğim bu şekil. Şimdi ben buradan bakıp bunu gördüğümde görüntüm buysa bu şeklimin tamamı kesinlikle neyin boyutunu verecektir bana ya da neyin alanını verecektir? Pembe kısmın alanını verecektir. Pembe kısmın görüntüsünü verecektir. Doğru mudur? Ama pembenin şu kısmını sarı göreceğim ben. Orasının tamamı da sarı bölgenin alanını verecektir benim için. Şekil üçe gelelim. Şekil üçe gelelim çünkü bunların oranları verilmiş bizim için. Bak burada da değerli arkadaşım ben bu şekle baktığımda sadece üst kısmın pembe olduğunu görüyorum. Çünkü beni kim engelliyor? Bir A engelliyor sarı renk, iki C engelliyor. A'nın tamamını görmüş olurum. A'nın tamamını görmüş olurum. C'deki yeşilli kısmın sadece şu, şu üst kısmını görmüş olurum. Bak burası sarıydı. Burası yeşil kısmıydı. Şu pembenin de sadece şu kısmını görmüş olurum. Ama ben şunun farkındayım. Bu boyutumun tamamının alanı aslında pembe renk demektir. Neden? Bak arkadaşım şurası sarıya denk geliyor. Şu kısmın buraya kadarki şu boyutunun tamamı yeşile denk geliyor. Yeşilin üstündeki pembe renk var. Aslında gördüğümün tamamının boyutu pembenin boyutu kadar olmalıdır. O zaman benim şeklime baktığımda en sonda bulunan şekil aslında o verilen cismin ya da neydi tahta blokların alanlarını gösterecek benim için. Ne demek istiyorum? Şimdi göstereyim. Birinci görüntüde verilen dikdörtgensel bölgenin bir bölü üçünü, üçüncüde de iki bölü yedisini pembe görüyormuşum şeklinde. Şimdi ben bunların paydalarından rasyonel sayılarla çok uğraşmamak için oran orantı mantığıyla hatta EBOB ekoku da kullanılarak paydası üç paydası yedi. üç ve yedinin ekoku kaçtır? Hemen kenarda bulalım mı? üç ve yedinin ekoku yirmi birdir. Aralarında asalsa çarp geç yirmi bir. O zaman ben şunu kabul ediyorum. Pembenin boyu yani alanı yirmi bir olsun. Pembeyi görebileceğim alan yirmi bir birimlik bir alan olsun. Birinci görüntüde pembenin ne kadarını görecekmişim? bir bölü üçü. Yani yirmi birin bir bölü üçüne hesapladığımda yedi birim karelik bir yeri göreceğim. Yani pembenin şu kısmı yedi birim kare. Şimdi değerli arkadaşım bizim pembenin tamamını biz başlangıçta ne kabul ettik? yirmi bir. yedisi pembe ise geriye kalan kısmı neye ait olacaktır? Sarı. Hem de sarının tamamını gördüğüme göre o halde yirmi birden yediyi çıkardığımda, yirmi birden yediyi çıkardığımda on dört birim kare kalır. Benim on dört birim karelik kısım sarı bölgedir. Aslında sen bu sayede sarının tamamını da bulmuş oldun. Sarı da on dört birim kare. Bunlara birim kare demiş olalım. İstersen x de hiç fark etmez. Çünkü oranlayacağım için sadeleştireceğim en sonunda. Şekil üçe gelelim. Şimdi üçüncü görüntüde değerli arkadaşım diyor ki pembenin iki bölü yedisini görüyorsun. Benim pembem yirmi bir birim karelik bir alandı. yirmi bir birim karelik alanın iki bölü yedisini görmek demek. Sadeleşip düzenlediğimde altı birim karelik kısmı göreceksin demek. Yani pembenin bu kısmı altı birim kare. Hocam geriye kalan kısmın tamamı bizim için kimin boyutunu gösterir demiştim demin? Yeşilin. Yani şu kısım arkadaşımın tamamı, tamamı yeşil bölgedir. Yeşil bölgedir.
Peki bizim pembe kısım tamamı yirmi bir birim kare değil mi? En sondaki şekil bütün verilen bölgenin alanına eşitti. En sonda pembe varsa burada verilen üçüncü, üçüncü görüntünün tamamı pembenin alanı demektir. Peki pembenin alanı yirmi bir. Altısını çıkarırsam on beş birim kare ile şu bölgenin alanını bulmuş olurum. Ha, demek ki yeşil bölgenin alanı da on beş birim kare olmalıdır. Bana ne soruluyor? Bana diyor ki bak pembe renkli olduğuna göre ikinci görüntüdeki yeşil renkli bölgenin, ikinci görüntüdeki yeşil renkli bölge burası, alanı sarı renkli bölgenin alanı oranı. Şimdi değerli arkadaşım normalde bu şeklin tamamı bana yeşilin alanını vermesi lazım. Çünkü sonlu duran şekli bana görüntüde tamamının alanını verecekti. O halde yeşilin alanı kaç? on beş birim kare. Burasının tamamı on beş birim kare. Ben A olan sarı bölgenin tamamını gördüğüme göre buradaki tamamındaki göreceğim sarı bölge bu A'nın tam görüntüsü olacaktır. E sarılar kaç birim kareydi? on dört birim kare. Buraya on dört birim kare yazıyorum. Bak normal yeşilin tamamı on beş birim kareydi. Hepsi on beşti. Ben sarı on dördünü kapatıyor. Demek ki yeşilden kaç birim karelik kısmı göreceğim? Bir birim karelik kısmı göreceğim. Of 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 harika bir soruyu çözmek üzereyiz. Adam demiş ki yeşil bölgenin alanı bölü sarı bölgenin alanı diye sormuş. Yeşil bölgenin alanı bizim için bir birim kareydi. Bölü sarı bölgenin alanı on dört birim kareydi. Oranladığımda bir bölü on dört oranıyla doğru seçeneğimi Ceyhan şıkkı olarak bulmuş olurum. Arkadaşım gerçekten efsane bir soru çözmüş olduk. Tekrardan vurgumu yapıyorum sana. Biz bu gözlerle bu bloklara baktığımızda sonda bulunan blok buradaki verilen tamamının alanıdır. Ama ben bunun tamamının alanından birinci şekil için tekrar konuşursam sarıyı tamamı gördüğüme göre şu sarının tamamı demektir. Geriye kalan kısım da pembe kısım olarak kabul ederek devam ettim. Ve burada verilen oranları da düzgünce oranlayarak her birinin pembenin, sarının, yeşilin kaplayacağı alanları buldum. Umarım da senin için anlaşılır bir çözüm olmuştur. Efsane soruyla başladık videomuza. Haydi bakalım devam edelim. Geldim ikinci soruma. Şimdi ikinci soru arkadaşım yine rasyonel sayılarla ilgili tabii ki. Ya rasyonel sayı bilgimizi kullanacağız. Şekil parçalama dedim. Zaten soruyu görünce de birazcık ya hocam biz bunu çıkmış soruların içerisinde de M S Ü'lerde benzerlerini gördük diyebilirsin. Bir farklı versiyonu da senin karşına getirdim. ÖSYM bu tarz çünkü göstereceğim tarzda bekle, heyecanla bekliyorum ben de. O tarzda sorularla karşımıza geliyor. Peki hangi kaynak dersen notların içerisine baktım. Şenol hocamızın Sınav İkizi kitabından aldığım bir soru. Haydi gel inceleyelim sorumuzu. Pizza sorusu değil mi? Hocam ya biz bunlardan çok gördük diyorsun. Peki hocam gel bir daha bir benle beraber bakmış ol. Ama artık şunu söylemeye yoruldum. Önce videoyu durduracağım. Beni sadece dinlemeyeceksin arkadaşım. Matematik soruları öyle dinlenerek falan yapılacak sorular değildir. Öğrenemezsin hiçbir şey. Sadece dinler geçersin, videoyu izlemiş olursun. Zaman kaybını Geçirmiş olursun kendin için. Sen öncelikle videoyu durduracaksın. Kendin okuyacaksın, anlamaya çalışacaksın, alacaksın elini kağıdını kalemi çözmeye çalışacaksın. Sonra videoya basacaksın ki bakalım bu adamla beraber aynı çözümü ya da farklı yolda bulmuşsundur. Ben de farklı yolla bulmuşumdur ki birazdan bu soruyu iki yöntemle de çözeceğim sana. Hem sayısal mantık yürüterek hem de normal rasyonel sayı işlemlerini kullanarak farklı farklı çözümleri de görmeni istiyorum. Tamam mıdır? Anlaştık mı burada? Haydi gel sorumuzu hızlıca okuyalım. Selim ve Kemal iki adet orta boy pizza. iki adet orta boy pizza ise bu pizzaların boyutları birebir aynı demektir. Alıp eve geldiklerinde evde Cenk'in olduğunu görüyorlar. He, üçüncü kişi çıkıyor karşımıza. Cenk yemek yediğini söyleyip sadece pizzaların tadına bakmak istiyor. Bizim Cenk yancı yani. Selim de Kemal aç yiyecekken o diyor canım istemez ama diyor ben tokum ama yine de bir iki lokma atıştıracağım diyor. Ne kadarını atıştıracak ona bakalım. Cenk dört eş parçaya ayrılmış ilk pizzadan bir dilimini üç eş parçaya bölerek iki parçasını yiyor. Şimdi bak bu sayıyla çizdiğim cümleyi şimdi ben sevmeyeceğim bir yöntemle çözeceğim. Çoğu arkadaşım biliyorum şekil üzerinden görsel zekayı da kullanarak çözmeye çalışacak. Onu da göstereceğim ama bir rasyonel sayılı işlemle çözmeye çalışacağım. Şimdi bir bütünü öncelikle dört eş parçaya bölmüşüm. Sonra da ne diyor? İlk pizzadan bir diliminde bir dilimini dörde böldükten sonra o dilimi alıp tekrar üç parçaya bölmüşüm. Ve böldüğüm parçasının ikisini yediğime göre çarpı iki derim. Bu sarıyla çizdiğim cümlenin rasyonel olarak, cebirsel olarak gösterim şekli böyledir arkadaşım. Devam ettim. İkinci cümleye gelelim. beş eş parçaya ayrılmış diğer pizzadan. Diğer pizzayı beş eş parçaya böleceğim. Bir dilimi dört eş parçaya bölerek iki parçasını yiyor. Şimdi bu cümleleri uygulayalım. Şimdi ikinci pizzayı bir bütünü beşe bölecekmişim. Böldüğümü tekrar her bir dilimi yani bir dilimini dörde bölüp bunun da iki parçasını yiyecekmişim. Çarpı iki dedim. Ne soruyor? Bu Cenk'in yediği parçalar şu an. Cenk'in yediği toplam pizza miktarının bir pizzaya oranı kaçtır diyor. Aslında Cenk'in yediği toplam pizza miktarı sorulmuş. Bunların toplamının sonucu bana cevap vermiş olacak. Haydi gel düzenleyelim. Rasyonel sayılarda işlemde, bölme işleminde bir nasıl yapıyorduk? Okuyalım önce. bir bölü dört bölü üç. Bölüğünün üstü bölüğünün altı vardı. Ne yapıyorduk? Bölüğünün üstü olan birinci kısmı olduğu gibi yazılıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. üçü ters çevirdim bir bölü üç. Çarpı bir de iki var. Artı dedim. Aynı şekilde bölüğünün üstü bölüğünün altı. Bölüğün üstü birinci kısım. Bölme işlemi aslında bir çarpma işlemiydi değil mi? Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisi takla attırılıp ters çevrilip çarpılır. Bir de çarpı ikimiz vardı. Haydi gel dostum düzenleyelim bunları. Bak yukarıdaki aşağıdaki dört ile sadeleşir, iki kalır. Artık çarpma işlemini yapabilirim. bir bölü altı geldi. Artı. Hocam yine sadeleştirmelerim var. Düzenledim. Bak burada da bir bölü on geldi. Rasyonel sayılarda artık biliyoruz ki toplam işleminin yapılabilmesi için Paydaların eşit olması gerekiyor. Haydi gel eşitleyelim. Bazen farkındayım çok hızlı konuşuyorum ama inan basit yerlerde hızlı konuşarak geçmeye çalışıyorum. Canın sıkılmasın diye. Biliyorum ki sen de bunları pataküte pataküte çözüyorsun zaten. Hemen beş ile genişlettim. Bunu da üç ile genişlettim. Paydaları otuzla genişletmiş oldum. beş artı üç bölü otuz oldu. Düzenlediğimde payları topladım. sekiz bölü otuz. Şıklara baktım yok çünkü sadeleşiyor. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm on beş. Yani bizim Cenk bu arkadaşların pizzalarından toplam dört bölü on beşlik kadar bir pizza yemiş. Bir pizza oranına göre. O halde doğru seçeneğin Bursa olması gereken. Yalnız ben olsaydım, gerçekten ben de olsaydım soruyu büyük ihtimalle böyle çözmezdim. Nasıl çözerdim? Daha şekil çizerek, daha mantıksal çözmeye çalışırdım. Şimdi bizim Cenk birinci pa- pa- e, pasta diyeceğim. Pasta değil hocam, pizza. Birinci pizzayı dört eş parçaya ayırmamış mı? dörde ayırmış, zaten şekilde görüyorum. Daha sonra her bir dilimini, yani bir dilimini alıyorum. O dilimi de üçe bölecekmişim. Gel bunu üç parçaya bölelim. Böldüm mü? Şimdi eşitlik sağlamak adına diğer dilimleri de üçe böl artık. Diğer dilimleri de üçe böl. Diğer dilimleri de üçe böl. Aslında bütün şekili eşitlemiş oldum en küçük parçaya göre. Daha sonra bu ilk böldüğü kısımdaki üç parçadan ikisini yiyecek. Hop, ikisini yedirdim. Tamam. Peki bizim Cenk bu birinci pasta mı dedim, pizza, sen anla artık, tamam mı? Bizim Cenk bu pizzamıza göre ne kadar pizzayı yemiştir bir pizzanın tamamına göre? İki dilimini yemiş. Peki pizza kaç dilime ayırmıştım? Sayalım istiyorsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ya da dört ile üç çarpı on iki çıkar. iki bölü on ikisini bizim Cenk yemiş. Sadeleştirdim hocam, bak bir bölü altı. Tamam, Cenk'in birinci pizzadan yediği bir bölü altılık kısım. İkinci pizzamıza geldik değerli arkadaşım. Şimdi ikinci pizzayı ne yapıyormuş bizim Cenk? beşe bölüyormuş. Bölmüş. Sonra da bir dilimini dörde bölecekmişiz. Gel şu dilimi dörde bölelim. bir, iki, üç, dört. Artık en küçük parçaya göre eşitlemek adına bütün dilimleri dört parçaya böl ki işlemimiz kolaylaşsın arkadaşım. bir, iki, üç, dört. Daha sonra ne yapacak bizim bu birader? Bu dörde böldüğü parçadan ikisini yiyecek. Yani bunu yedi, şunu da yedi. Şimdi bu pizza toplamda kaç parçasını yedi en küçüğe göre? iki. Peki kaç parçaya böldüm? beş parça vardı. Her bir dilimini dörde böldüğüme göre toplamda yirmi parça oluşacaktır. O zaman iki bölü yirmisini yemiş oldu. Sadeleştirdiğimde buradan da bir bölü on gelir. Toplam yediği pizza ne kadar olmuş oldu? bir bölü altı ile bir bölü onu. Yine işlemin bu kısmına gelmiş oldum. bir bölü altı ile bir bölü onu topladığımda yine dört bölü on beşte Bursa seçeneğini bulmuş olurum. Anlaştık mı değerli arkadaşım? İster soruyu okur okumaz şekli hiç bakmaksızın çizdiğimiz bu keçeli kalemlerle sarı ve yeşil cümleleri rasyonel ifadeleri çevirip çözebilirsin. İsterse bu çizdiğimiz cümleleri şekil üzerinden kendi zihnine göre, görsel zekana göre parçalayarak çok rahat bir şekilde soruyu halledebilirsin. Çöz de yeter ki çöz. Ne olursa olsun çöz, boş bırakma böyle sorular. Çünkü bu sorular senin için bankonet diyebileceğimiz sorulardır ve bu düzeyde, bu basitlikte gelecektir. Korkma. Zaten şunu biliyoruz ki değil mi?
Keşke rasyonel sayılardan gelsin de sınav kitapçığını açtım da rasyonel sayı sorusu nerede? İşaretleyeyim de çözeyim de geçeyim dediğin soru tarzımız, konu tarzımız olduğunu da biliyorsun. Evet arkadaşım, bu videomuzun da son sorusuna geliyoruz. Yine rasyonel sayı sorusu. Rasyonel sayıları kullanacağım. Oran orantıyı kullanacağım. Çok uzatmayalım. Soruya geçelim ama hangi kaynak olduğunu da belirtelim. üç, dört, beş yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'ndan aldığım bir soru. Gel bakalım arkadaşım. Evet, yine böyle değişik bir soru tarzı. Oran orantı mantığında biraz işin içine kattığım bir soru olduğunu da unutma sakın. Hemen sorumuza bakalım. Keçeli kalemimi aldım. Önemli yerlerini işaretleyeceğim. Aşağıdaki eş iki sürahinin üzerlerindeki her iki seviye çizgisi arası aynı miktarı ifade etmektedir. Bakalım, bir uzun çizgiler var ve bir kısa çizgiler var. Birinci, ikinci sürahide birbirine eş sürahiler. Çok güzel. Birinci sürahinin boş kısmı, boş kısmı. Bak bu kısımdan bahsediyor birinci sürahinin. dört tane A bardağı, sekiz tane de B bardağı ile. İkinci sürahinin boş kısmı, şu üstteki az olan kısımdan bahsediyor. Bir tane A, yedi tane de B bardağı ile tam dolabiliyor. B bardağı A bardağının kaçta kaçı kadar su alır diye sormuşlar. Şimdi bunu bulacağım. Önce şu parçaları bir bulalım. Şimdi kaç tane uzun çizgimiz var? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Kabul müdür arkadaşım? Bu altı parça her kendi aralarında kaç küçük çizgiyle ayrılmışlar? bir, iki, üç. üç boşluktan. Burada üç boşluk. üç, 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 üç. Toplamda bir sürahi aslında bir, iki, üç, dört, beş, altıdan on sekiz parçaya ayırdığımı kabul edebilirim. Artık burası da on sekiz parça çünkü birebir eş sürahilermiş. Peki bu birinci sürahinin ne kadarlık kısmı boş? Aha da sayalım hocam. üç, altı, dokuz, on iki. on iki kısımlık yeri boş. Buna x mix demiyorum. Direkt on iki diyorum. Çünkü oran sorduğu için yine sadeleştirdiğinden hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır senin için. Şimdi on iki kısımlık yeri neyle dolduruyormuşum? dört tane A. A'yı bilmediğim için dört A dedim. Bir bardak ne kadar su aldığını. sekiz tane de B. Buraya da sekiz B dedim. Bu birinci denklemi oldu. Ya farkındasın değil mi? İki bilinmeyen iki denklem çözmeye çalışacağım senin aslında. Hemen geldim ikinci sürahime. Biliyorum ki her bir uzun çizgi arası, arasına üç birim demiştik. üç üçten burasının altı birim olduğunu gördüm. Bu altı boşluk kısmı ikinci sürahide bir tane A, bir tane A, yedi tane de B bardağıyla dolduruyormuşum. yedi tane de B bardağı. Bu da ikinci denklem. Al sana iki bilinmeyen iki denklem değerli arkadaşım. B bardağı A bardağının kaçta kaçıdır diye de sormuşlar. Şöyle yapalım mı güzel insan? Şurayı iki ile genişletelim. Bak burayı iki ile genişletelim. on iki eşittir iki A artı on dört B yapar. iki ile çarptım, iki ile çarptım, iki ile çarptım. Değerli arkadaşım şu sarıyla eyvahlar olsun benim kalemin azizliği. Hemen düzenliyorum tekrardan. Hemen düzenledim. Aha da burasıydı. iki ile genişletmiştik en son. Evet arkadaşım bak buraya. Bu sarıyla gösterdiğim sonuçlar hepsi on iki eşit olduğuna göre bu denklem bu denkleme ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. O halde dört A artı sekiz B eşittir iki A artı on dört B dedim. Yok etme metoduyla da çözerdin de A B'nin kaç katı olduğu için ben sabit sayıları eşitleme taraftarı oldum açıkçası. Şöyle yapalım. iki A'yı buraya atalım. sekiz B'yi buraya atalım. iki A'yı bu tarafa atarsak dört A'dan iki A çıkarsa iki A kalır. sekiz B'yi karşıya atarsak on dörtten sekiz çıkarsa altı B kalacaktır. Hocam her iki taraf iki ile sadeleşiyor. iki ile sadeleştirdim. A eşittir üç B demektir. Bir dakika, bana ne soruluyor? B bardağı. Bu bardak. B bardağı. A bardağının kaçta kaçıdır? O zaman B'yi yalnız bırak demektir. Her tarafı üçe bölersek A bölü üç eşittir B olur ki bu da doğru cevap verecektir. B bardağı A bardağının bir bölü üçü katardı. üçü bak işte karıştırdık çünkü. bir bölü üçü katı kadardır. Heh, şimdi oldu. Yani o halde doğru cevabımın da Adana olması gerekir. Bu soruyla beraber de rasyonel sayılarla ilgili seninle arkadaşım toplamda altı tane soru çözdük. E gerçekten de hepsi de Ö S Y M tadında sorulardı. Peki hocam bir hemen videonun başına gelirsek neler yaptık biz bu videoda? Ufak bir konuşalım. Birinci soruyu orijinal matematikten, orijinal yayınlarının T Y T matematik kitabından çok tatlı bir soruyla başladık. Görsel zekanı da kullanabileceğimiz, biraz da kafayı karıştırabilecek bir soru olduğunda unutma. Bir tık aslında Ö S Y M üstü rasyonel sayılar kısmı için diyebileceğim Ö S Y M üstü bir soru tarzı diyebilirim. Çünkü biraz daha basiti geliyor bizim karşımıza. İkinci sorumuzu e, Şenol Hoca'nın Sınav İkizi T Y T Matematik kitabından aldığımız bir soru. Tam Ö S Y M tadında ki zaten bunların türevleri, benzerleri daha önce bizim sınavlarda da karşımıza çıktı. Çok tatlı bir soruyu iki metotla da görsel zekayı kullanarak da rasyonel ifadeye çevirerek de çözmeyi anlattık. Son soru olarak da üç dört beş yayınlarının T Y T matematikte evet aslında oran orantıyı da baya baya işin içine alan bir soru tarzıyla rasyonel sayılarla ilgili soruları sana göstermiş oldum. Anlaştık mı değerli arkadaşım? Eğer bu videonun artık her zaman söylediğim gibi söylemiş olayım sana, faydalı olduğunu düşünüyorsun. Ya şu beğen tuşuna bas, bastıkça o beni daha fazla şevke getiriyor ki sizlere daha güzel içeriklerle, daha güzel sorularla karşınıza gelmek için. Ayrıca bu videoları ne zaman geldiğini hocam bazen diyorsunuz aa unutmuşum görmedim diyorsunuz. E bunun önüne geçmek istiyorsan önce bir kanala abone ol tuşuna bas. Ya hocam iyisin durmadan abone ol diyorsun. Hayır arkadaşım, gerçekten bu içeriklerin anında sana ulaşmasını istiyorsan abone ol. Bir de orada zil var ya, zile bas. Ben bu videoyu attığım an o zil sayesinde videom sana o bildirisi gelecektir. Hemen o an gelip izleyebilirsin. Anlaştıysak yavaş yavaş kapatma zamanı geliyor. Her zamanki gibi kapatıyoruz. Senin görevin verimli bir şekilde dersine çalışmak. Şş, beyler bayanlar, harbiden verimli bir şekilde ders çalışıyoruz. Bıkmak, yıkılmak, usanmak yok. Bu işi biz başaracağız. Siz başaracaksınız. Anlaştık mı? Benim görevim de bir sonraki videoyu sana hazırlamak. Bir sonraki derse kadar, bir sonraki videoya kadar. Kendine iyi davranman dileğiyle. Hoşça kal. Görüşürüz.